Evet, eksik görünüş e, tamamlama sayfamız var. E, burada parçalar e, verilmiş. E, işte ön görünüş, üstten görünüş verilmiş. Bizden yan görünüş isteniyor. Parçaları, katılarını e, yaptık. Onları görelim. Şimdi parçamız bakın ön görünüş verilmiş. Ne diyor? Bir tane L, bir görünmeyen kenar, görünmeyen kenar. Bakın görünmeyen kenar bu şekilde. Sonra bunun üstten görünüşü verilmiş. Şu üstten görünüş bu. Ne yapılmış? Bir tane U, sola bakan bir U. bir, iki, üç tane dikdörtgen. Bir tane U, bir, iki, üç tane dikdörtgen. Parça. Şimdi katısı parçamızın bu bir, birbirinin tekrarı şeklinde aslında. Ön, üst, ön, yan. Yanda ne göreceğiz? Şu üstten görünüşün aslında doksan derece döndürülmüş hali. Bir tane U yukarıya doğru bakan, bir, iki, üç tane dikdörtgen. Birinci parçamız bu şekilde arkadaşlar. Şurada görünmez var. Ön görünüşte burada görünmez var. Üstten görünüşte herhangi bir görünmez yok. Yan görünüşte herhangi bir görünmez yok. Birinci parçamız bu şekilde. Şimdi sağdaki parçaya geldik. Sağdaki parçamız, önce katısını göstereyim size. Bakın katısı bu şekilde parçanın. Evet, şimdi yan görünüşte ne görmüş? Çizen bir tane L, bir tane üçgen. Onun içinde bir üçgen. Bir tane L, onun içinde bir tane üçgen. Sonra şurada bir tane görünmeyen kenar var. Bakın şurada, şurası görünmüyor. Aslında şurada da var ama daha önce söyledik. Şurayla burası çakıştığı için, üst üste geldiği için, iki kenar üst üste geldiği için arkadaki görünmeyen işlevsiz. Biz görüneni çizdiğimiz için bu kadar. Üstten görünüşe geldiğimiz zaman, üstten görünüşe geldiğimiz zaman ne görüyor? bir, iki, üç dikdörtgen. bir, iki, üç dikdörtgen. bir, iki, üç dikdörtgen. bir, iki, üç tane dikdörtgen. Bu mudur? Aşağı yukarı budur. Bakın. Ön, üst, ön, buradan yan. Yanda ne göreceğiz? Parçanın şu altta bir dikdörtgen, sağda bir dikdörtgen, solda bir dikdörtgen, ortadaki eğimli kısımdan oluşan bir dikdörtgen ve şuradan taşıdığımızda şu arkada, arkada görünmeyen bir kenar. Bu şekilde. Yine burada da şurada kenarlar var ama ön taraftaki şu kenarlarla çakıştığı için arkadaki şu kenarlar önemsiz. Bu da bir diğer parçamız. Evet, geçelim. Bir başka parçamız. Parçanın katısı şu. Önce bunu bir inceleyelim.
Şöyle bir eğimli yüzeyi var. Kademeli. Buradan kademeli. Böyle bir kademesi var. Altı böyle. Arkası böyle. Sağ yanı böyle. Sol yanı bu şekilde. Şimdi bakın ne verilmiş? Bir tane yamuk. Altta bir, iki tane dikdörtgen. Bir tane yamuk alan var. Bir tane yamuk alan var. Bir, iki dikdörtgen. Tamam. Ön. Çevirdik. Üstten görünüş. Üstten görünüşte ne olacak? Bir dikdörtgen. Şu eğimli yüzeyden kaynaklanan bir dikdörtgen ve bir tane L yüzey. Bir dikdörtgen, iki dikdörtgen, bir tane L yüzey. Ön, üst. Ön, yan. Yanda ne göreceğiz? Şu eğimli yüzeyden kaynaklanan bir dikdörtgen, bir tane onun altında bir biraz büyüyecek bir dikdörtgen ve onunla aynı yükseklikte küçük bir dikdörtgen. bir, iki, üç. Bu parçamızın da katısı bu. Üç görünüşü, üç görünüşü bu şekilde. Evet. Geldik şu dördüncü parçamıza. Dördüncü parçamızın katısı <coughs> aşağı yukarı bunun gibi bir şey. Evet. Parçayı şöyle bir inceleyelim. Ee, ön görünüş bu şekilde çizilmiş. Bu ön görünüş, üst görünüş ve yan görünüş. Parçamızın şu iki yüzeyi birbirine benziyor. Simetrik şekilde bir tarafı tamamen dolu, bir tarafta da boşluk var. İki tane de çöküntü var veya çıkartılmış alan var. Şimdi ön görünüşe gelelim. Ön görünüşte ne var? Bir tane L yüzey. Bir tane L yüzey. Önünde bir tane dikdörtgen, bir dikdörtgen ve küçük bir dikdörtgen. Şurası. Sonra o, o onun içinde şuradaki o alınmış, kesilmiş kısımdan kalan U şeklinde bir yüzey. Ön görünüş. Üstten görünüşe geçtiğimiz zaman, üstten görünüşe geçtiğimiz zaman aslında ön görünüşün ayna görüntüsü. Yani aynadaki yansıması. Bir tane L yüzey, bir, iki tane dikdörtgen, bir L yüzey, bir, iki dikdörtgen, bir tane U şeklinde yüzey. Bir tane U şeklinde yüzey. Bakın ön ve üst görünüşü ayna görüntüsü. Geçtik yan görünüşe. Yan görünüşte ne göreceğiz? Şu anda sadece dış hatları görebiliyoruz. Geri kalan her şey görünmez vaziyette. Ne görünmüyor? Bakın şurada görünmeyen bir kenar var. Neresi? Şu çöküntünün dip kenarı. Bakın şurası görünmez. Sağ tarafta bir görünmeyen kenar var. Bakın o nereden geliyor? Görünmüyor. Artı gönyeyi şöylece götürüp içeriye koyayım. Bakın şu gönyenin Şöylece getireyim. Takip ettiği bir kenar var. Şuradan buraya. Bakın. O kenarda görünmez vaziyette. İşte o şurası. Bakın. Şuradaki kısım. Bu parçamızın üç görünüşü de bu şekilde. Evet. Geldik bir diğer parçamıza. Parça, şöyle bir parçamızın bir üç boyutlu katısını şöyle bir irdeleyelim. Buradaki görünüşe göre ön görünüş, ön görünüş şurası arkadaşlar. Buradan bakılmış. Şöyle baktığımızda, şöyle tam koyduğumuzda tabandan bir tane M şekline benzer bir şekil var. Ortada bir çöküntü olan kısım var. Şurada iki tane boşluk var. Simetrik bir biçimde. Ön görünüşü bu. Üstten görünüşü de ne görmüş vatandaş? bir, iki, üç tane dikdörtgen. bir, iki, üç tane dikdörtgen. Alttaki o çöküntü kısmına ait bir tane kenar var. Yani neresi? Şöyle alttan baktığımız zaman şurası. O çöküntü kısmı ait. Burada görünmeyen bir kenar var. Şuradaki kenarlar nerede? Tekrar söylüyorum. Bunlar üsttekiyle çakıştığı için üstteki şu kenarlar görünür çizildiğinden alttaki görünmez. Altta kalıyor doğal olarak. Şimdi bu abinin yan görünüşünü çizeceğiz. Yan görünüşte ne var? Üstte bir küçük dikdörtgen, altta bir büyük dikdörtgen. Bunlar kalın çizgilerle çizilecek. Hemen şöyle taşıyayım. Üstte bir küçük dikdörtgen, altta bir büyük dikdörtgen. Buraya kadar tamam. Şimdi içeride görünmeyen bir kısım var. İçeride görünmeyen bir kısım var. İçeride görünmeyen bir kısım var. Şu gönyenin oturduğu yer. Bunu mesela buradan çıkartayım. Şöylece getirdim. Bakın. Şöyle bir buradan şuraya ve buradan buraya bir kenar olması lazım. Hemen başlıyoruz. Şurayı taşıyoruz. Sonra üstten görünüşten burayı taşıyoruz. Geldi. O zaman ne olacak? Gönyemizin şu köşesi burada oluştu. Ne yapacağız? Burası görünmeyen kenar. Evet. Bu parçamızın <coughs> üç görünüşü de e, bu şekilde arkadaşlar. Eksik görünüş tamamlama bu şekilde. Evet, geldik e, bu sayfadaki son parçamıza. Bu parçanın ön görünüşünde önce parçanın kendisi katısını bir görelim. Katısı e, bu şekilde. Altı, arkası, yanlar birbirinin aynı simetriği. Şurası da ön yüzü. Şimdi önden buradan bakılmış. Önden altta bir dikdörtgen, yanda bir dikdörtgen, sol yanda bir dikdörtgen ve ortada bir tane içinde delik olan bir dikdörtgen daha var.
Delik olduğunu nereden anlıyoruz? Üstten görünüşte burası bakın kesik kesik verilmiş. Hani hocam sen ezbere yapıyorsun gibi demeyin. Tamam mı? Ön görünüş bu. Ön görünüş bir, iki, üç ve dört yüzey. bir, iki, üç ve dört yüzey. Bakın şu kenar, şurada kenarlar oluşuyor. Şu şeyle bir eğimli yüzeyle, düz yüzeyle birleştiğinde burada kenarlar oluşuyor. Tamam mı? Şimdi üstten görünüşe geçelim. Ön görünüş çevirdik, üstten görünüş. Üstten görünüşte ne göreceğiz? Bir dikdörtgen, sağda ve solda iki tane dikdörtgen. Bu iki dikdörtgenin ortasında bir geniş dikdörtgen. Aynen, tamam. Bir de üstten şuradan kaynaklanan nedir? Görünmeyen, görünmeyen kenar var iki tane. Çizdik. Şimdi gelelim yan görünüşe. Yan görünüşte ne göreceğiz? Bir tane yamuk gibi bir şey. Önce onu çizelim. Şöyle bir taşıyalım. Buradan şöyle koyulaştırayım. Dış hatları. Tamam. Dış hatları çizdik. Şimdi gönyemizi getirip şuraya yerleştirdiğimizde bu köşeyi, bakın şuradan tutuyorum. Ne var? Ne diyor? Abi diyor bunun içerisinde bir tane L şeklinde görünmeyen kenar var. Hemen getirelim. Nereden gelecek o? Birisi şuradan geliyor. Değil mi? Ee, buradan yukarı gidiyor. Diğeri de şuradan geliyor. İşte L şeklinde görünmeyen kenarımızın taslağı oluştu. Hemen kalın kesik çizgiyle görünmeyen kenarı tamamladık. Bir eksiğimiz daha var. Nedir o? Şurada, şurada görünmeyen bir delik var. Pencere var. O pencerenin ölçülerini taşıyoruz buraya. Taşıyoruz. Ne olur? Bunlar da görünmez vaziyette olur. Evet. Bu parçamızın da hmm, eksik görünüşünü bu şekilde tamamlamış olduk.